Bilimcileri eleştiriyorum. Bilimciler birbirinden farklı şeyler söylüyor falan diyorum ama bana göre temellendirme yapmanın tek yolu bilimdir. Bizim burada yaptığımız şeye mesela diyelim ki kahvehane sohbeti diyebiliriz veya ya felsefe yapıyoruz diyebiliriz. Daha basit bir şey olmasını istiyorsak. Ya felsefede bir insan nasıl temellendirme yapabilir diye düşündün mü hiç? Ben bunun üzerine çok düşündüm ve şu sonuca vardım. Felsefede biz ne yapıyoruz? Veya felsefe hocaları bizden ne istiyor?
Ezber.
En temelde odur ama sorularda fikrinizi temellendirin diyor, değil mi?
Ha.
Orada istediği şey geçerli argümanlar üretmemiz. Yani şunu demiyor. Yağmur yağarsa yerler ıslanır. Yerler ıslak, o halde yağmur yağmıştır demeni istemiyor. Çünkü bu geçersiz bir argümandır. Tersi geçerlidir ya. Ama geçerli argümanların hepsi totolojidir. İçerikle ilgili değildir aslında. Yağmur yağarsa yerler ıslanır. P ise Q, P'dir. O halde Q'dur şeklinde geçerli bir argüman üretebiliriz ama bunun içeriği istediğin şekilde doldurulabilirdir. Yani geçerli argümanların tamamı totolojidir. Totolojiler de en basit tabiriyle önemsizdir. Bize gerçeklik hakkında hiçbir şey söylemez. Bizim bir referansımız olmalıdır temellendirme yapmak için. Mesela en sık kullanılan referans sağduyudur. Bu saçma bir sözcüktür, sağduyu. O ayrı bir konu, oraya geleceğim. En sağlam referanslar gözlem ve deneydir aslında. Bunu da bilimciler yapar. Bilim insanları yapar. Bilimcileri kuşkucu bir dil kullanması yüzünden eleştirdik. Birbiriyle çelişen iddialar ortaya attıkları için eleştirdik. Ama en nihayetinde gözlem araçları, gözlem çerçeveleri, gözlemleme teknikleri benzerdir veya aynıdır. Aynı gözlem aracını kullanarak belki farklı sonuçlara varıyor olabilirler. Örneğin teorik fizikçinin gözlem aracı matematiktir en temelde. Ya da kimyacı işini laboratuvarda yapar.
Peki mesela burada şunu söyleyebilir miyiz? Felsefeyi temellendirmek açısından. Bir fizik makalesinde okumuştum. Diyordu ki birçok teori üretebilirsiniz. Fizik içerisinde birçok buluş yaptığınızı iddia edebilirsiniz. Yeni bir şey söylüyor olabilirsiniz. Yalnız diyor termodinamiğin ikinci yasasını göz ardı ettiğinizde söylediğiniz şey bilim dünyası için çöptür. Her şeye karşı gelebilirsin diyor. Ama fizik içerisinde termodinamiğin ikinci yasası da şudur. Herhangi bir kapalı dizgede düzensizlik daima artar. Yani zamanın aktığını, bunun olmadığını iddia ettiğinde, zamanın geçmediğini iddia ettiğinde söylediğin her şey boşa çıkıyor fizik içerisinde.
Ama termodinamiğin ikinci yasası felsefi bir yasa değildir.
İşte felsefede böyle bir yasa konulabilir mi? Oradan bir örnek çıkartarak onun için söyledim bunu. Felsefi konuşan bir insan hangi yasayı atladığında söylemi çöpe dönüşür? Var mıdır böyle bir yasa?
Bunun komik bir cevabı vardır. Temel felsefecileri bilmemek. <laughs> Yani siz bugün Platon'u, Kant'ı, Wittgenstein'ı bilmiyorsanız yaptığınız felsefe çöptür denir. Bir yasa olarak değildir ama isimler olarak komik bir şekilde bu söylenir. Bir yasaymış gibi. Şunu söylüyorum. Herhangi bir iddiamız bir şeye dayanmalıdır, değil mi? Şimdi argümanla bir iddiayı bir şeye dayandırmak imkansız. Çünkü argümanlarda öncüller sonucu belirler ya. O öncülleri nereden buluyoruz? Kişisel deneyimlerimizden olabilir. Kahvehane sohbetidir bu. Kitaplardan buluyor olabiliriz. Başka insanların kişisel deneyimlerinden olabilir. Veya Tanrı'dan ilham aldığını söyleyen, bunun daha seküler biçimi Platon'dur. <laughs> Adalet ideasından <laughs> pay aldığını söylemektir. Böyle bir şey lazımdır. Mesela hukuk kuralları şu şekilde olmalıdır diyen birisi bir şey göstermelidir bize. Bir temel. Şuna uyması için şu şekilde olmalıdır demelidir. Mesela faydalı olması için hukuk kuralı şöyle olmalıdır demeli. Ama fayda istemiyorsam ne olacak? Hukuk kurallarına mı?
Başka bir tanıma gider orada. Fayda istemenin için de şunun olması lazımdır. Böyle böyle işaretler birbirine işaret eder sadece ama içerik yoktur hiçbirinde.
Tabii ad hoc çözümler üretir. Yani ayaküstü çözümler üretilebilir. Ama en temelde bizim de yaptığımız bu arada bu. Herhangi bir temellendirme yapmıyoruz ya şu an. Beyin mastürbasyonu yapıyoruz. Herhangi bir ifade, bizimki gibi ifadeler, felsefi ifadeler herhangi bir temele dayanmaz. Bizim şu anda yaptığımız şey şu. Bir şey söylüyoruz. Aa evet sanki doğru söylüyor dedirtmek. Bu da sağduyuya yaslanmaktır. Ama sağduyu nedir diye sorsam bana, benim bir cevabım yok. Sen bunu yakalayamıyor musun sezgisel olarak kardeşim dediğim şeydir. Ama hiçbir temeli yoktur. Çünkü duyularımız bellidir ya, 5 duyu organımız vardır. Sağduyu neremdedir?
Sezgilerimizi sezemeyiz çünkü yani. <laughs> Kendi üzerine döndüremeyiz orayı yani.
Değil mi?
Koku aldığımız yerin kokusu nasıldır?
Evet. <laughs> Vardır mesela ahlak teoremlerinde sağduyusal ahlak anlayışları vardır. Mesela şunu der Moore'un ahlak anlayışı. Kardeşim insanı öldürmemeliyiz. Bunu daha duyamıyor musun? Sağduyusal bir şeydir bu. <laughs> Tamam mı? Yani bizde olmayan, en azından direkt gösteremediğimiz bir sağlamlık vardır. O da sağduyu da aslında biraz sağlamlıktan gelir. Sağlıktan gelir. Yani sağlıklı düşünebilen herkes aslında bunu yapar. Sağlam olan herkes, zihince sağlam olan herkes aynı şekilde düşünmelidir diye bakılır. Buradan da direkt şuna gidilir. Bu sağduyusal önermelere katılmayan biri varsa delidir.
Doğru. Yani <laughs> mesela şunu çok absürt buluruz görsek, yemeği ağzıyla yemeye çalışmayan birisini görsek. Deliliktir değil mi? Sağduyuya ne kadar ters bir durumdur. Çünkü yemek ağızla yenir. Halbuki öfkelenmek de şiddet de aynı şekilde sağduyuya ters gelen bir şeydir. Yani deliliktir, direkt deliliktir. Ama aynı tepkiyi ona vermeyiz. Yani yemeği burnuyla yemeye çalışana verdiğimiz tepkiyle bir insanı öldürene verdiğimiz tepki birbirinden ayrılmıştır.
Sebebi biraz şununla alakalıdır. Yemeği başka bir yeriyle yemeye çalışıyorsan bu vücudunun fiziksel yapısına uygun değildir.
Bir referansın vardır en azından. Yani tam sağduyusal değildir aslında o. O duyulara aykırı hareket etmektir. Beş duyuya aykırı hareket etmektir. Yemeği kulağınla yemek. Çünkü buradan yenmeyeceği duyusal olarak açıktır. Biz bunu gözlemleyebiliyoruz. Buradan giren ürünlerin kulak zarında kaldığını biliyoruz ya duyusal olarak. Duyulara aykırıdır. Sağduyu bu duyuların da dışında başka bir duyu olduğunu söylemektir. <laughs> İngilizcesi common sense bu arada. Common sense ortak duyu demek. Herkesin ortak duyusu demek. Ortağın dışında biri yok mudur? Yoksa neden o duyuya ortak duyu demişizdir? <laughs> Bu yine Rousseau'ya bağlayacağım ama ya sanki ortak değerlere sahip ve ortak yaşam deneyimlerine sahip bir grubun belli bir konuda ortak kararlar verebileceğini ve yanılmayacağını söylüyor ya Rousseau. Aslında tamamen sağduyuya dayanmaktan bahsediyor. Yani halk doğru kararlar verir kendisi için. Çünkü sağduyuyla hareket eder. Genel irade yanılmazdır der Rousseau.
Doğru.
Tam Rousseau'yu bugünkü post-truth ortamına, post-truth dedikleri ortama uyarlarsak tam tersi geçerlidir gibi bakılır bugün. Çoğunluğun söylediği muhtemelen yanlıştır. Gerçek herkesin ulaşabileceği bir şey değildir gibi bakılır. Yani aslında Rousseau tam post-truthçu olacak insandır. <laughs> Ya sağduyusal önermelerden aklıma mesela kişinin intihar etmemesi gelir. Kişi intihar etmemelidir. Sağduyusal bir önerme gibi gösterilir. Değil mi?
Evet.
İntihar edecek, intihar etmek isteyen kişilere sağduyuya uygun davranmayan kişiler olarak bakılır. Yani burada intihar etmek düşüncesi hiç aklından geçmemiş birini düşünelim. Hayatı boyunca aklından geçmemiş.
Yaşamaya da hakkı yoktur onun.
İntihar etmemeliyim sağduyu olarak nasıl onda bulunabilir? Aklından öyle bir düşünce geçmemiş ki. <laughs>
<laughs>
Değil mi? Çünkü sağduyusal iddialar şey gibi. Birisi yapmadığında gözlemlenen bir şeymiş gibi. Zaten yapa geldiğimiz her ne gelenek varsa gelenek sağduyuya uygun olarak bakılır. Düğünde halay çekmek sağduyuya uygundur.
Evet. <laughs>
Ama düğünde striptease yapmak, Türkiye için söylüyorum, sağduyuya uygun değildir gibi bakılır.
Absürt.
Ölüm mevzu da böyledir. İntihar. Birisi kendini öldürmek istediğinde artık bak sağduyuya uygun davranmıyor deriz. Durduk yere insan kendini öldürmemelidir gibi sağduyusal iddialar ortaya atıyor değilizdir.
İntihar meselesi bugüne kadar bence tamamıyla tersten anlaşılmıştır. Yani duygusallığa bağlanmıştır ve işte karamsarlık, kötümserlik gibi çağrışımları var. Yani işte şey derler, bazıları için güneş doğar ama ışık saçmaz. Öyle bir buhrandadır ki intihara gerekçesi vardır bu adamın.
Sokrates'in köyüne bir gün bir adam giriyor. Sokrates'i gördüğü anda, Sokrates o döneminin en çirkin biyolojisine sahip bir insan. Çirkin bir adammış yani. Bu köye gelen misafir Sokrates'i gördüğünde diyor ki sen diyor bütün kötülüklerin bir mağarasısın diyor. İçindeki kötülük yüzüne yansımış diyor. O kadar çirkinsin yani. <laughs> Sokrates de diyor ki doğru diyor bayım, beni tanıdınız. Ama diyor bir farklı. Ben içimdeki kötülüklerin efendisiyim. Onların kölesi değilim. Onlara göre hareket etmiyorum. Şimdi intihar meselesi de intiharın kölesi olmak var. Bir de intiharın efendisi olmak var. İçindeki intihar duygusuyla beraber yaşamak var. Bu yaşamaya da istekli olmak demektir. İntihara istekli olmak yaşam gücünü arttıran bir şeydir.
Hayatında hiç intihar düşünmemiş birisi yaşam bağımlısıdır.
Kesinlikle. Bağımlıdır.
Ve bağımlı insanların sözlerini ciddiye almaya gerek yoktur.
Gevezeliktir onunla yapılan muhabbet, gevezeliktir yani intihar istemeyen birisiyle.
Hayatında bir kere bile intihar düşünmemiş bir insanla felsefe dahi yapılmaz.
Çok doğru. <laughs>
Albert Camus'un Sisifos Söyleni'nde geçiyordu. Felsefenin ilk sorusu neden intihar etmiyorum olmalıdır diyordu. <laughs> Ya sen daha bunu sormamışsan, yani en temel şey, ilk karşılaştığımız şey yaşıyorumdur ya. Yaşıyorum. Nefes alıyorum. Yaşamaya denk geliyor işte. Hareket ediyorum, yaşıyorum. Hep yaşamak temeldir. Daha bunu sormamış birisi, neden yaşamı sonlandırmamışım, bunu neden sonlandırmıyorum ya da şu an demeyen birisi felsefe yapmamıştır ki hiç demeye getirir. <laughs>
Veya yine herkesin bildiği bir örnek üzerinden intiharı destekleyeceğim. Şimdi bir insan bir yerde kalma gücünü oradan gidebilme özgürlüğünden alır. Yani hapishaneler niye içinde bulunulması çok kötü bir yerdir? Çünkü gitmeye özgür değildir hiç kimse oradan. Bir yerden gitmeye ne kadar özgürsem o yerde kalmaya o kadar da güçlü olurum. Yani mesela günümüz gençlerinin aile evlerine sıkışmaları, oradan gitmeye özgür olmamaları orada kalmalarını da zorlaştırıyor. Gitmeye özgür olduktan sonra artık aileyle daha rahat bir iletişim kurulabiliyor. Bunu buraya çevirelim bu konuya. İntihar etmek istemeyen, yani bu dünyadan gitmek istemeyen birisi bu dünyada yaşamaya mahkum hisseder kendini. Bir çıkış yolu yoktur onun için. Hapishane gibi burası, böyle çıkamayacakmış gibi. Burada kalma gücü bulamaz kendisinde eğer intihar isteği yoksa. Yani bunu eyleme dökmek tabii ki dediğimiz gibi sağduyuya aykırıdır. Buradan intihara davet değildir bu. İçindeki intihar duygusuyla beraber yaşamayı öğrenmektir. Bunu bir hastalık, bir tedavi edilmesi gereken belirti gibi görmek, intihar düşüncesini direkt doktora yollamak aslında şu anda işte eşcinselliği tedavi etmeye çalışmakla aynı şeydir. Bunun bir çözümü olduğunu düşünmekle, bunun biyolojiyle değiştirilebileceğini düşünmekle aynı şeydir. Bunlar tedavi edilmesi gereken şeyler değildir. Bunlar beraber yaşanılması, öğrenilmesi gereken şeylerdir.
Buna rağmen yaşamaktır.
Tam da bunları tedavi etmeye çalışmak dinsel bir tavır almaktır.
Tabii ki.
Bir dine aykırı hareket ettiğinde suç işlemiş olursun o dince ve cehenneme gidersin genellikle. En azından İslam'da böyledir. Burada da İslam'ın veya başka dinlerin seküler biçimleri vardır. Bunların en temeli insan haklarıdır. Doğal insan hakkı konseptidir. Yani insanın hakları doğuştandır. Hak diye bir şey vardır. Ve bu haklar vazgeçilemez, devredilemez ve yabancılaştırılamazdır. <laughs> Şimdi böyle bir çerçeveden baktığımız zaman olaya, bu insanın hakkı var yaşamaya. Yaşamak bir haktır. Nedense ölmek bir hak olarak pek tanımlanmamıştır. Ötenazi durumları hariç. Yaşama hakkını gerçekleştirmek zorundadır bu kişi diye bakılır. Bu yaşamalıdır. Bu insan ölmeyi istiyorsa, yani yaşamını sonlandırmak istiyorsa haklarına aykırı hareket ediyordur diye bakılır. <laughs> Yani sanki ona ait bir beden değilmiş gibi bakılır. Yani bu bedeni öldürmek istiyor. Hakkı olan bir bedeni öldürmek istiyor bu intihar eden kişi. Şuna bakın demektir.
Yani intiharını cinayet sayıyorlar.
Tabii ki. Mesela intihar etmek suç kapsamında değildir. Ama pekala bu mantıkla suç kapsamına alınabilir.
<laughs>
<laughs> Bu mantığın tutarlı sürdürümü intiharı suç saymaktır.
Böyle bir çizgi film vardır. İntihar Dükkanı diye. Hatta kitabı da vardır. Oradan çevrilmiştir yani. İntihar etmenin yasaklandığı bir distopya kurarlar. Ve böyle merdiven altlarında intihar dükkanları açılmıştır. Bir kere de kendini öldürmenin yolları. Çünkü intihar edip başaramazsan, intihar polisleri seni yakalarsa ağır cezaları vardır.
<laughs> Ömür boyunca yaşamak.
<laughs>
<laughs>
Ve orada da mesela şey de yaparlar işte. Fakirler çok zor yollarla ölür. Eğer yeterince paran varsa Sokrates gibi baldıranla ölürsün. Tek seferde. <laughs> Onun ayrımını da yapmışlardı. Hayvanların bile intihar etmesi yasaklanmıştı. Bu yasakların etkisiyle hayvanlar bile intihar edecek köşe bucak yer arıyordu. Çizgi filmin içerisinde. <laughs> O geldi aklıma şimdi intihar etmenin yasaklanması, suç sayılması deyince.
Birini intihara teşvik etmek suçtur. Yasalarımızca nettir bu. Birini intihara sürüklemek, yani ona bir şey yapmak ve bu yaptığı şey sonucunda kişinin intihar etme isteğini arttırmak. Bu da suç bulunmuştur. Bunun sebebi şudur aslında. Suça teşvik etmek suçtur ya. Oradan gelir. <laughs> Yani gizliden gizliye intiharın da bir suç olarak görünmesi vardır. Zaten intihar etmek isteyen kişiyi hemen zorunlu olarak belki de psikoloğa yollarlar. Değil mi? Şu kadar gün psikoloğa gideceksin, bilmem ne, şu bu.
Evet.
Hatta bazen şudur, intihar etmek isteyen kişi bir şekilde tespit edilmişse belki buna önlem de alınabilir. İşte hastaneye yatırılma, elini kolunu bağlama gibi.
Bunun çünkü şeyleri verirler ya işte, intihar edecek kişinin önden belirtileri diye listeler vardır. Şunu yapar, bunu söyler, böyle çekinir, böyle hareket eder. Ama o listeyi hazırlayan adam da zaten intihar etmek isteyen bir adamdır.
<laughs>
Oradan çıkarmıştır bu belirtileri zaten.
O listenin başında da şey vardır, düşünmek. <laughs> Çünkü düşündüğün zaman hayatın değerini de sorgularsın. Her şeyin değerini sorgularsın. Hayatın anlamını sorgularsın. İntihar her zaman kapıda bekler böyle. Çora'nın güzel bir sözü vardır. Neden intihar etmiyorum? Çünkü intihar etme hakkımı elimden almak istemiyorum der. <laughs>
Özgürlüğe en yakın eylem odur çünkü yani. Hep elimde bulunduruyorum onu.
İstediğim zaman intihar edebilirim zaten.
Mesela kendi intihar etmeme sebebimi, iki sebebimi söyleyeyim yani. Birincisi şudur. Zaten eninde sonunda öleceğimi bilmektir. <laughs> Yani ben bir şey yapmasam da zaten intihar gibi bir sonuca varacağım yani. İkincisi de bu işin içinden o kadar kolay çıkılabileceğine inanmamamdır. <laughs> Yani ölüm sonrası diye bir yerin olduğunu bilsem bugün intihar ederdim. Yani ölüm sonrasına inananların kendilerini hala öldürmemiş olmaları söyledikleri şeye onların da inanmadığını gösteriyor bana. Yok yani buradan bu kadar kolay kurtulunsa şimdi çıkar gideriz ya. Şimdi yani bu işi şimdi bitiririz ama ben sağduyuyla biliyorum ki buradan o kadar kolay çıkılmıyor.
Şu açıdan da çıkılmaz aslında. Bir insan ölemez. Yani insansa yaşıyordur. Hani bir geçiş mi vardır artık onu bilemeyeceğim ama ölme, yani ölü olma özelliğini ne taşır? Bir ceset ölü olma özelliğini taşımaz. Çünkü o zaten cansızdır. Ölü olmak özelliğini nasıl taşısın? İnsan da ya da bir canlı yaşıyordur. Yaşamdan ölüme sıçrama vardır. Geçiş yoktur. Tam o son an. O son anda o anın kendisini ölmek olarak düşünemeyiz. Çünkü o bir süreç değildir. O süreç içindeyse zaten yaşıyordur.
Yani çemberin ya içindesindir ya da değilsindir. Çemberin dışına çıkış anın yoktur.
Tabii sağlık saçma bir sözdür o yüzden. Sağlığın nasıl? Sağım. <laughs> Hani sağlık.
Sağlık, sağ olmak.
Şunu soruyor aslında. Ölüme ne kadar yakınsın? Sağlık dereceni soruyor. Yani sağlığım kötü, ölüme yakınım gibi. Ölüme yaklaşıyorum.
Halbuki hepimiz her an ölmek üzereyiz.
Tabii ki. Ve değişiyoruz da, sürekli hücrelerimiz ölüyor.
Burada intihar övücülüğü falan da yapmıyoruz. Sakın kimse yanlış anlamasın. Ama hayatında bunları düşünmek, hayatında bunlara bir alan açmak kişinin ufkunu genişletir.
Hepimiz bize sorun olan şeyleri çözmeye çalışıyoruz. Ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Yani intihar etmek isteyene yaşam bir sorun olmuştur. Ya da intihar isteği büyük bir sorun olmuştur onun için. Ve bunu ortadan kaldırmaya çalışıyor. Yani ailesiyle beraber yaşamak bir sorun olmuştur. Sorunu çözmek için aileyi ortadan kaldırmaya çalışıyor. Yani işte başka bir ilde üniversite yazayım, ailemin ilinde olmasın. Ya da ilişkisi sorun oluyor. Çözüm olarak ilişkiyi bitirmekte arıyor onun çözümü. Bu kadar hemen bitireyim ve çözüm işte diyor yani.
En iyi çözüm de odur bu arada.
Kesin çözümdür. <laughs> Ama belki şu ihtimal vardır'ı eklemek istiyorum buraya. İşte intiharla yaşamayı öğrenmenin bir yolu vardır belki. Bu bir süreç alacaktır. Yani bugün bir bakkal açtığımızda bile oradan bir ürün elde etmek için en az 2 yıl emek harcıyoruz. İşletmelerin basit kuralıdır. Herhangi bir işletme açıldığında dış dünyada, gerçekliğin içerisinde aynı gün oradan bile verim alınamıyor. Bu ilişkisel meselelerde, kendimizle ve dünyayla olan ilişkiler, yakın çevremizde olan ilişkilerde biz işletmedeki gösterdiğimiz sabrı bile göstermiyoruz. Yani bir ay içerisinde ürün almayı bekliyoruz. 1-2 yıla, 5 yıla belki bir sürece yaymak hepimize çok ağır geliyor. İmkansız geliyor yani. Ben bunu hayatımda deneyimlemiş olduğum için böyle anlatabiliyorum. Yani ailemle olan iletişimimi bu 5 yıllık süreç içerisinde düzelttim. Öncesinde de bozuk değildi. Benden dolayı bozukmuş, bunu gördüm. <laughs> Öncesinde onlar sorun onlarda sandığım için, onları da değiştiremeyeceğim için boşa çabalıyordum. Bu 5 yılda onlara göre kendimi değiştirdim. Uyumladım. Hikayeyi uyumladım birbirimizle. Ve 5 yılın sonunda ortaya çıkan ürün evde vakit geçirmenin keyfi oldu. Ailemle olan iletişimdeki aldığım keyfi ortaya çıkardı. Ama biz her şeyi şak diye bekliyoruz. Yani yıldırım çarpmasıyla. Az önce de söylediğimiz yani iyi şeyler birdenbire olmaz. Hiçbir şey birdenbire olmaz çünkü. Ve bunu dışarıda görmek ama içimizde buna karşılık bulamamak belki sizin deyişinizle kelimeleri doğru kullanmayı bilmemektir yani. <laughs>
İntihar meselesi güçlülükle de ilişkilendirilen bir meseledir. Mesela intihar eden kişiler zayıf kişiler olarak kabul edilir. Ya yenilmiş. Yaşama yenilmiş, tamam mı? <laughs> Yaşamda bir direnç vardır elbette. Ama intihar etme eylemleri de yaşam direncinin içindedir ya. <laughs> Zaten tam o sınırı geçtiğin anda bir şey yoktur. Direnme durumu yoktur ama o eylemleri yaparken de yaşamsal direnişlerin içerisindesindir.
O yüzden çok doğru bir laf değildir bence. İntihar etmek zayıfların işidir.
Kesinlikle.
Doğru bir laf değildir. Ve şunu da düşünüyorum. <clears throat> Artık gücü kalmamıştır hayatta. İntihar etmiştir. Bu vardır. Bir de o kadar güçlüdür ki intihar etmiştir. Bu da vardır.
Evet.
<laughs>
Ya burada zayıflık ve güçlülük aslında toplumun, çevrenin, ailenin bizi bir şeylere itmek için kullandığı parolalar gibidir. Sigara içene de iradesi zayıf derler.
Mesela en güçlü intiharlar toplum tarafından da kabul edilen özgeci intiharlardır.
Bıraksın diye.
Durkheim'in yaptığı sınıflandırmada öyledir. Mesela Japon askerlerinin kamikaze yapması.
Ha.
İşte övülür.
Elinden,
İntihar övücülüğü vardır. Şehit olmuştur çünkü o. İntihar güçlüyse övülür toplum tarafından. Güçlü intiharlar övülmüştür. Bunun da en önemli örneği özgeci intiharlardır. Yani intihar konusunda da toplum ikiyüzlüdür. Birisi benim için ölüyorsa desteklenir. <laughs> Kendisi için ölüyorsa aşağılanır. Halbuki bir insanın bir şey birisi için yapmasındansa kendisi için yapması daha evladır.
hatta ben bir adım daha gerisine çekilerek bir insanın elinden gelenin en iyisini boşu boşuna yapması en evlasıdır. <laughs> En zoru odur. Yani kendin için bile yapmamak. Hiçbir şey için yapmak ya. Elinden gelenin en iyisini boşu boşuna yapmak. Yapabiliyorsan bunu yap arkadaşım. <laughs>
Çünkü yapabiliyorum.
Evet.
Ama burada biraz Aristotelesçi bir ahlak anlayışı seziyorum bu söylediğinde. Şöyle, insan akıllıdır. O halde en insan olanı aklını kullanandır. Hani gerekçesi önemli değil. <laughs>